Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile oynuyoruz. Ne zamandır oynamıyorum. FIFA Mobile güncelleme falan geldi. Yeni müzik.
Been posing with red skies,
Yeni müzik böyle arkadaşlar.
Put my name on petitions, but I won't change my mind. I'm keeping up appearances.
Sesi kıstım. Şimdi çünkü sonra benim sesim duymuyor. Şimdi arkadaşlar lig turu var biraz. Lig turundan yapmayacağım mı, yapsam mı yoksa? Lig turundan yapacağım. Oyna diyelim hemen, haydi. Antrenmanımızı yapalım. Bizim takım biraz şimdi güncellemeyle kötü oldu tabi. Bizim böyle çok iyi oyuncularımız vardı da güncellemeyle bitti yani şey. Her güncellemede biliyorsunuz. Ne? Abi. Yaptım. Tamam. Lig turu fişi aldık. Fiş. Fiş. Ha. Şimdi hemen Union Berlin'e böyle çakacağız. Biz Liverpool. İsmimiz PSG ama oyun bize Liverpool vermiş. Biz PSG'ydik ya. Biz asıl PSG'yiz aga. Ulan Kerem. Kerem o az önce ikinci şu kamera açısında oynuyor arkadaşlar. Bu. En iyisi bu kamera açısı. Şimdi Vart'tan Potts. Sergi Deter. Marriott. En iyi oyuncu arkadaşlar Thiago Silva 85'lik. Şimdi bam. Bir sprinti kaldırmışlar. Ben hep sprintle oynuyordum bütün maçlarımı. Ah Werner. Bir de Werner var arkadaşlar. Can. Abi ben kayarak oynarım hep.
Çart. Gir bakalım. Simpson, Ward. Sanki daha değer. Arkadaşlar bu akşam derbi var. Beşiktaş, Galatasaray. Kim kazanır yorumlara yazın arkadaşlar. Bence A sprint kaldırmamışlar. Ben yanlış yapmışım. Bence arkadaşlar derbi 1-1 berabere biter. Hatta 1-1 berabere biter. Neden? Galatasaray kötü gidiyordu da Galatasaray biraz daha bana alacak gibi geliyor ya. Çünkü Galatasaray şu anda en son Barcelona'yla iyi oynadılar. Ama bence Galatasaray'ın çok bir şey yaptığı yok ya. Penaltılarda iyi Galatasaray. Penaltılarda iyiler. Penaltı yani Beşiktaş benim takım, benim tuttuğum takım Beşiktaş tabii ki de Galatasaray kazanacak gibi geliyor. Attık golü. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar, rahattık, tamam. Basitti. Full geliyorduk çünkü atacağımız belliydi. Ward. Thiago Silva. İşte Thiago Silva'yı bu yüzden aldık. Bu arada pazardan aldık Thiago Silva'yı. Ve Ward bıraktı Werner. Haydi Werner. Yürü Werner. Çevir Werner. Ward. İşte bu. İşte bu. Bir kez daha top ağlarda kim faul yaptı, bitti maç. İyi oynadık bu maçta. İyiydik. Yani diğer arkadaşlar derbi bence berabere biter. Ama yorumlara yazın siz ne düşünüyorsunuz, kaç kaç biter falan. Bence 1-1 berabere bitecek. Beşiktaş önce uzaktan atar bir tane. Galatasaray'da bir tane free kick'ten atar gibi geliyor. Bana öyle geliyor. Of bir pasta Xavi Navarro. Arabası güzel. Pulisic şimdi. Pulisic. Bası atmadı. Ay Pulisic. Verdi pası. Simon Navarro. Şimdi bir şey diyeceğim. Verdi pası. Bomboş Pulisic. Çaktı 90'a. Pulisic. Bu da zormuş. Hiç zor değil.
Ve haydi devam. Arkadaşlar ben bu FIFA'cıyım ya ben. Hem FIFA'cıyım hem PES'ciyim. FIFA'yı mü müthiş oynuyorum. PES'i biraz daha kötü oynuyorum da PES'i daha çok seviyorum. Bakın. FIFA'ya yeteneğim var ama öyle PES kadar ilgim yok. PES'te yeteneğim yok ama ilgim var işte. Hep zıt. Aha. Abi ben Werner'i düşündüm. Biliyordum o saçını. Werner'e atarım diye düşündüm de. Marriott'a gitti. Tam çak kafayı. Aman aman aman. Silva'sın sen. Şimdi Marriott. Haydi. Arkadan destek geldi mi? Gelmiş. Geriye döndüm. Bir daha buraya geldi. Marriott artık ortaya açtı. Arkaya Fart vurdu, gol. Müthiş tiki takalar. Müthiş paslaşmalar ve 1-0. Ben abi FIFA'da çok iyiyim. Şimdi gördüm Pots'u. Pots da oraya kaçan Marriott'u gördü. Marriott girdi kalecinin üzerine bıraktı. Werner çekti. Ve penaltı. PES güncel FIFA güncellendiğinden beri kullanacağım ilk penaltı. Haydi 90'a böyle var ya. İşte bu. Benim favorim 90'a. Werner. Timo Werner 2-0. Dakika 76. Haydi bu sefer 3 yapacağız. Marriott. Taç. Arkadaşlar Bahçelievler'de oturuyorsanız geçen gün şey vardı. Duydunuz mu bilmiyorum ama festival vardı. Ward oradan dene. Uy. Ah. Ben arkadaşlar daha çok saldım şu anda maçı. Öylesine oynuyorum. Zaten 2-0. Şimdi foul yapacak. Zero foul de yapamadık da aldık topu. Verdim aradan. Of! Adamsın Werner, offside olduğunu bildi. Attı onu, attı onu, attı onu.
Werner offside olduğunu anladı. Üzerinden tak atladı böyle. Haydi pas bıraktın. Werner. Werner şimdi bir gol daha gelir mi? Hadi, hadi Werner. Ah. Hocam. Giriyorlar arkadaşlar. Yes. 3-0. 3-0 ağlayın. Ağlayın Frankfurt. Aldık arkadaşlar. Ben hala biraz hastayım. Okula gidiyorum ama biraz burnum akıyor falan. Ama videoları çekmeye çalışıyorum. Bayern Münih. Bayern gel bakalım diyeceğim birazdan. Ben bir kere Bayern'e karşı oynamıştım. Toti'de vardı maç. Aldım böyle. Uzatmalarda aldım. 2-1. Birebir kaleci. Birebir kaleci. Ah. Kaleci de Rolis. Hocam giriyorlar ama. Şimdi al bakayım şunu. Hadi koş. Abi nasıl şey olmadı ya? Yapamadım. Full şey denedim. O yüzden yapmadım. Bilerek yapamadım. Full aşırtma denedim çünkü. Şimdi bir tane aşırtma atacağım ben. Lan. Dur başlangıç yerime gel. Başlangıç. Bas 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 bas. Haydi. Don Pulisic. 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 Pulisic, Pulisic, Pulisic. Haydi bakalım Bayern gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bakalım Bayern. Gel vatandaş gel. Burada Bayern Paris Liverpool maçı var. Liverpool artık.
Haydi bakalım Werner. Başlattı maçı. Müthiş tiki taka yapıyoruz. Xavi Navarro. Gidersin oradan Sergi Darder. Sergi Darder çekti. Sergi Darder ortasını açtı. Upamecano kafayı çaktı. Ah. Gel bakayım. Thiago Silva. Uf. Bravo Simpson. Adamsın. Şimdi Xavi Navarro. Marriott. Verdi. Marriott şimdi arkaya doğru. Hadi. Ay. Bir an bir şey yaptılar. Bayern orada kazanırsa ki Werner basıyor. Ama olmadı şimdi. Defansı biraz öne çıkardım Simpson. Thiago Silva. Pulisic orada. Werner'i gördü. Şimdi Werner. Mario vurdu, gol. Mario attı. Mario attı. İşte bu. İşte bu, Bayern Münih al bunu. Lewandowski ile hiç karşılaşamadık bugün. Of. Thiago Silva sarı kart. Şu sol üstte gözüktü arkadaşlar. Gel. Topuk, bravo Ward. Şimdi Werner. Bas gaza git bas lan. Werner. Werner. Pası bıraktı sanki Darder. Haydi Darder gidiyor. Sergi Darder. Bomboş kaldı. Bomboş kaldı kaleciyle. Kaleciyle bomboş. Marriott. Marriott. Hadi. Gel bakayım Leva. Gel bakayım Leva. Xavi Navarro şimdi. Abi. Dikkat, bravo. Penaltı mı? Penaltı aga. Bu tarafa olacak. Sağ ayaklı futbolcular hep kalecinin sağına atar dedim de. Hayır.
İntikam soğuk yenen bir yemektir. İntikam. Mario hat-trick. Hat-trick Mario. Bravo. Adamım benim. Skoru da yaptık 31. Lan. Haydi Potts. Bastır Potts. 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 Ah Potts. Girdi Werner. Uyarı mı? Uyarı geldi Werner'e. Abi. Silva. Ay. Kırmızı kart. Abi inanmıyorum. Bir an gaza geldim böyle var ya. Çaktım. Haydi Werner uzaklaştırdı. Bitti maç. Bitti maç, bitti maç, bitti maç. Çaktık. İşte Bayern Münih, gel bakalım. 3-1. Ödüller. Antony'yi alabilsek iyi de sağ kanadımız var bizim. Şunu nasıl alıyoruz ya? Canlı etkinlikler diyelim, kaç dakika olmuş da 20'ye kadar çekeceğim daha. Totti. Totti de her gün şey oluyor değil mi? Evet var. Bak, maç kimle? Oo Bayern. Bir rövanşa var mısınız? Bir rövanşa yapalım. Bu çok şey yapıyor ama ya. Baksana şuna, çok hızlı yolluyor topu. Basacağım abi ben. Kaleciyle birebir de Pulisic. Şimdi gör bakayım gelişine. Uf. Gol. Sağ çaprazdan.
Çat Pulisic 96 böyle. 3 tane 90. Bam. Girdi böyle. Kaleye soktuk o topu. Aha 8. seviye geldi. Ödülü alalım. Jeton geldi. O iyi. Oyna diyoruz. Rakiplerden kaçmıyor. Bunu hiç sevmiyorum. Bunu hiç sevmiyorum. Haydi Pulisic. Bastır Pulisic. Hayır Pulisic. Ah. Hiç hareket etmeden dümdüz. Haydi Pulisic. Bastır Pulisic. Bam bam Pulisic. Yürüyelim bakalım. Hayır. Hayır. Yes. Yay. Hemen yüklensin. Ama çok güzel olmuş ya FIFA. Haydi bam 90'a. İyi vurdum. Yes, yes, yes. Arkadaşlar pas gelsin. Ay. Abi birebir kaleciden neden ben hep şımarıyorum? Tamam şimdi atarız birkaç tane. Ay bak bu gol olsun ne olur. Abi atamadım. Nasıl atamadım? Yeniden neden? 20 olmuş da ben o maçı falan yapacağım. Çat Pulisic. Ne oldu kaleci? Hayır. Neuer ne oldu? Ay bir puan mı? Bir puanla mı kaçırdım? Abi kafayı vuramadım. Dur dur dur. O.
Lan! Kale dibindesin. Kale dibindesin. Direğe çeviriyorsun. Bir şey yap. Gol at ya. Kale dibi. Bıraksam gol. Haydi maç gelsin bakalım 84 iken 1-0'dan başlıyorlar. Tamam baba. Tamam baba. Tamam. Tamam baba. Atarız, sorun değil. Sorun yok kardeş. Şimdi Marriott bir kez daha şov yapsın mı? Hat-trick yapmıştı Marriott. Sergi Darder. Arkadan destek gelsin. Bam çekti. Darder. Darder gördü orada. Werner bir şey gördü. Ay! Korner çıkmadı. Kornerde müthiş bir taktik buldum. Abi sana ne yapıyor lan orada? Aha, Upamecano çok büyük bir hata yaptı. Werner affetmiyor. Upamecano defanstan çıkarken çok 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 büyük bir hata yaptı. Ve golcümüz Werner affetmedi. Pot bravo. Artık karşılarında daha böyle güçlü bir rakip buldular. Werner. Acımak yok. Ward şimdi bir kez daha geliyoruz. Bir kez daha gol. Bir kez daha Werner. Haydi Werner. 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 Timo Werner. Durmuyor. Durdurulamıyor. Giriyoruz. Girdik adamlara böyle. Pam Werner alırsın bunu. Yersin sen. Yersin. Yersin. Ah bot. Şimdi çok kafayı, hayır. Hayır hayır hayır. Abi. Silva. Hayır. Yemeyeceğim. Penaltı. Kırmızı kart. Gel bakalım. Ah. Ah. Nasıl oldu? Bir tane daha yemem. Asla yemem. Ah be. Koştun ona. Ortanı açtın.
Abi zaten bir kırmızı kartım var. Bir gol daha yemem. Defansım çok sarsıldı. Abi defansım çok sarsıldı. Aman diyeyim. Bravo. İşte Xabi ama. Şimdi bıraktık Werner'e. Werner geriye gidiyor. Abi ne yapıyorsunuz? Abi yapmayın ama. Abi. Bomboş. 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 <laughs> Abi ne yaptınız? Cidden ne yaptınız? Bu maçı verdiniz ya. Şimdi. Ay. Abi ne yaptınız cidden ya? Boşuna uzatma oynuyoruz. Ne yapıyoruz biz? Bravo Person. Verdim pası. Pulisic'ten de Werner. Gol! Gol! Sonunda gol. Sonunda Werner. Artık foul. Verdi pası Marriott'tan Werner'e. Haydi Werner, bastı Werner. Durma Werner. Aşırt şunu Werner. Ah be Werner. Hadi be. Haydi Simpson. Bas Simpson. Defanstan geldi. Abi bir düzgün kontrol et. Bitti ilk yarı. Bitiyordu. Haydi alacağız. Haydi Marriott. Kaleciye teslim ettik. Efendim atak oynayacağım hadi. Çok riskli. Atak oynuyoruz. Şu anda müthiş. Hadi tutarsın. Tutamazsın. Son 10 dakika. Haydi son 10 dakika. Bütün takım defansı var.
Bütün takım hata aga. Werner bitirdi. Bitti diyor. Hakem düdüğü çalmadan son noktayı maçı bitiriyor Werner. Bitti mi? Faul. Hala atak oynuyoruz. Bitti. Bitti, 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 bitti. İşte bu. İşte bu Bayern Münih. Siz 3-0'dan dönersiniz. Biz 5-3'e getiririz. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. İyi oynadık. Görüşürüz. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.